Musa Binbaşı'nın ya da Halil İbrahimin adamı çıkabilir mi? Halil İbrahim Nihat Marten'in elinden nasıl kurtulacak? Sezon finali nasıl bir sonla son bulacak? Hudutsuz Sevda'da sezon finalinde yaşanacak gelişmeleri, videoda olacaklara dair tahminlerimi, fikirlerimi, analizimi ve aldığım duyumları, gelen bilgileri sizlere anlatmaya çalışacağım. Özel duyumları, özel bilgileri sizlere videoda açıklayacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Şimdi anlatımımıza geçelim arkadaşlar. Hepinizin merak ettiği soruyla başlayalım. Halil İbrahim Nihat Marten'in elinden nasıl kurtulacak? Öncelikle sezon finalinde kesin bir şekilde Halil İbrahim Nihat Marten'in elinden kurtulacak. Marten'lerin sezon finalinde sonu gelecek arkadaşlar. Yani Marten devri kapanacak. İkinci sezonda bizleri bambaşka bir hikaye bekliyor olacak. Nihat Marten ölecek. Peki Halil İbrahim nasıl kurtulacak? En önemli soru bu tabii ki de arkadaşlar. İki ihtimal var. Birinci ihtimal binbaşı kurtaracak. İkinci bir ihtimal ise Musa arkadaşlar dost çıkacak. Yani ya Halil İbrahim'in ya da binbaşının adamı çıkacak ve Musa Halil İbrahim'i kurtaracak arkadaşlar. Bu iki ihtimalden birisi yaşanacak. Bana sorarsanız Musa'nın dost olma ihtimali yüksek. Çünkü çok büyük imalar da vardı açıkçası arkadaşlar. Binbaşı bir bölümde hatta benim Nihat Marten'in yanında adamım var filan diyordu. İma ediyordu arkadaşlar. Musa'nın hareketlerine baktığımızda da açıkçası bir dost havası seziyor gibiyim. Musa'nın ben Halil İbrahim'i kurtaracağını düşünüyorum. Sizce Musa dost çıkabilir mi? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Halil İbrahim ve Zeynep'in barışması da ikinci sezona kalacak. Hudutsuz Sevda'nın final olmamasına sevindiyseniz videomuzu beğenerek sayınızı gösterebilirsiniz. Olacaklardan bilgi sahibi olmak isterseniz ilk her zaman bence kanalımıza abone olmalısınız. Doğru haberin adresindesiniz. Şimdilik görüşürüz, kendinize iyi bakın.